Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni V S atacağız. Evet, bugün yeni V S atıyoruz. Ayrıca onun yeni dosyasını bulabilirsiniz.
Oh, that's gotta hurt.
Onun yeni kanalına koyacağım. Açıklamada. Onu da takip edebilirsiniz. Ayrıca ben TikTok kullanıcısıyım. YouTube kanalım var. Instagram var. Onu da takip edebilirsiniz.
Cheater!
Evet arkadaşlar, şu an dayımın yanındayım.
Not the face! This is too easy.
Öldüm. Beni izle.
Tamam. Evet arkadaşlar. Gram'dan ben kaybettim. Tek başına kaybettim. Şimdi yeme izliyoruz.
Ben de öldüm ama ben kazandım yine de. Dokuzluk Emz çık çıktı karşıma. Şok oldum.
Şimdi benim şimdi şimdi yeme bir V S daha açıyoruz. İkinci V S deniyoruz.
Evet, bunda ben kazandım. Bakalım kim kazanacak.
Time for trouble.
Bu arada arkadaşlar, sorarsanız karakterlerimiz bayağı iyiymiş. Efsaneymiş.
Check out my headshot.
Bu arada dayım birini almış.
My mommy!
Gel.
Evet arkadaşlar, ben öldüm ama birini aldım. Sıkıntı yok. Yarın kesin P U B G videosu gelecek. Ayrıca Brawl Stars videosu da gelecek. İkisini, ikisi birden getireceğim. Açıklamada bunun YouTube kanalına koy, açıklamada bunu şey koyacağım. Videomasını şey, yine bunu açıklamasını koyacağım. YouTube kanalımı bulabilirsiniz. Sağ üst köşeden. Evet arkadaşlar, yeğenim şimdi tek kişi kaldı. Şimdi adamına tek beş atacak. Eğer kaybederse ben almış olacağım. Eğer ben ölmüş olmasaydım orada da yarım hoca attım. Ve yeğenim kazandı. Ben kaybettim. Ya, iddiamız vardı.
Oh yeah, turning up the boombox!
Time to move to the boombox.
Beşinci maçı deniyoruz.
Hayır, yanlış söyledim. Şu an üçüncü maçtayız ve bunlar beşinci.
You gotta be kidding.
Bak gördün mü? Ölmem çok değil mi? Öldür bak. Öldür. Çek çek.
Easy.
Aynen
Oh, no, you didn't. Oh, you're so lucky.
Arkadaşlar dayıma troll yaptım. Dayım altı beş olmadığı için onda sekiz vurdu. Ben yıldız gücü olarak yeniden doğmayı açtım. Dayım çıldırdı. Şu an internet farkında farkında bir bam bam. Çek çek.
Evet arkadaşlar.
Hadi. Evet abi ben de yenildim. Şimdi evet. Üçüncü maçta ben kazandım. Şimdi diğer maça geçiyoruz. Bu da dördüncü maçımız. Hazır ver.
It's time to level up.
Gel gel. Çek. Sen neredesin şu an? O çek çek. Aa gördüm sizi. Dayımı korumalıyım. Ben... Ya ama neden hemen ölüyorsun ya? Seni korumaya geliyorum, hemen ölüyorsun.
Kusura bakma şeyim var. Biraz sek adamımız olmadığını bilmediği için o iyi biliyor. Ama ben P U B G'de biraz ustalaştığım için kaç gündür oynamadığım için bilmiyorum.
Kaç gündür değil, kaç yıldır oynamıyor P U B G. Pardon, P U B G diyorum bro. O yüzden biraz kötü oynuyor. Ama ben proyum. Çek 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 çek
Evet arkadaşlar. Çok kısa başlamadım.
çek çek çek.
Burada kesiyorum ben.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın ve benim kanalıma abone olun.
Ben açıklamada koyacağım. Açıklamada.
Evet, bugünlük video bu kadar. Bay bay.
Bence oldu oldu.